2,5 senedir ben bunu yaşıyorum. Yani hep söylüyorum, ilk senemizde 14 maç kazandık. 15. maç Konya'da kaybettik. Yine yani sosyal medyada istifa, istifa, istifa. Yani geçen sene yine Sparta Prag maçı aşağı yukarı bu tarihler. Ondan sonrası yine aynı şeyi yaşadık. Yani yine bir şekilde hem Galatasaray'ı bence yani bir şekilde aşağı çekmek için de yapılıyor bir yandan. Yani bunu kendi içimizden eleştiri olarak yapan da var. Aşağı çekmek için bizi yapan da var. Bu sene daha çok bence yani sadece her şey göründüğü gibi değil. Yani görünmeyen yerlerde de çok fazla şey yapıldığını düşünüyorum. Buradaki sosyal medyadaki yaşanan şeyler de bunların bir ölçüsü. Yani burada gerçek olmayan hesaplar üzerinden de birçok şey karıştırılmaya çalışılıyor. Veya yani saha dışında birçok şey yapıldığını düşünüyorum. Yani biz sadece gördüğümüz, duyduğumuz şeylerin olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında çok fazla Galatasaray'ı karıştırmak için çok fazla şey olduğunu da düşünüyorum. Ama futbolun içerisinde bu var. Yani eğer ben burada görev yapıyorsam, Galatasaraylı futbolcular Galatasaray'da oynuyorsa bunları da göğüslemek zorundayız. Yani bunları göğüsleyemiyorsak zaten burada olmamızın bir anlamı yok. O yüzden güçlü olmamız gerekiyor. Yani bu gücü de her zaman göstermeye çalışıyoruz. Hiçbir şeyden etkilenmeden sadece sahaya odaklanmamız gerekiyor. Bence bundan sonraki dönemdeki en önemli şey bizim için sahaya odaklanmamız. Yani sadece saha içerisinde kalmamız. Bu geçen sene de bize başarı getirdi, şampiyonluk getirdi. Bu sene de aynı şekilde başarıyı, şampiyonluğu getireceğini umut ediyorum ama sadece oyuna odaklanmamız gerekiyor.